Grönland dediğimizde aklınıza ne geliyor? Muhtemelen uçsuz bucaksız buzullar, değil mi? Belki bir de kutup ayıları. Ama işin tuhafı adı Yeşil Ülke demek. Ve bu Grönland'ın şaşırtıcı hikayesindeki ilk tuhaflık sadece. Zekice bir pazarlama hilesiyle başlayıp kayıp bir medeniyetin gizemine uzanan ve bugün, evet bugün süper güçlerin kapıştığı bir savaş alanına dönüşen bir hikaye bu. Hazırsanız gelin bu buzlu yüzeyin altına birlikte bakalım. Her şey şu basit soruyla başlıyor aslında. Yahu yüzde sekseninden fazlası buzla kaplı bir yere kim neden yeşil ülke der ki? Cevap sizi şaşırtacak belki ama tarihin en başarılı emlak pazarlama kampanyalarından birinde saklı olabilir. Evet, doğru duydunuz. Bunun için ta onuncu yüzyıla Kızıl Erik adındaki sürgündeki bir Viking'e gitmemiz lazım. Şimdi düşünün, Erik, İzlanda'dan kovulmuş ve batıda bu devasa buzlu adayı bulmuş. Peki, insanları buraya yerleşmeye nasıl ikna edecekti? İşte burada dehası devreye giriyor. Ekranda gördüğünüz alıntıda da dediği gibi, eğer adını güzel koyarsak insanlar gelmek için can atar diye düşünmüş ve bu basit ama yani gerçekten dahiyane fikir resmen tarihi değiştirdi. Çünkü insanlar gerçekten de geldiler. Ama durun, Vikingler hikayenin sadece bir parçası. Hatta Grönland, Erik oraya ayak basmadan çok ama çok önce de birilerine vatandı. O yüzden şu boş, çorak bir buz çölü efsanesini hemen bir kenara bırakalım. Çünkü gerçekte binlerce yıllık, inanılmaz zengin bir insanlık tarihinden bahsediyoruz. Bakın şu zaman çizelgesine. Grönland'ın bir an bile boş kalmadığını görüyorsunuz. Vikinglerden binlerce yıl önce, yani milattan önce iki bin beş yüzlerde Sakak gibi kültürler o zorlu şartlarda hayatta kalmayı başarmış. Sonra, evet, Erik ve Vikingleri geliyor ve onların ardından bugünkü İnuitlerin ataları olan Thule halkı batıdan çıka geliyor. Burası adeta bir kavimler kapısı gibi. Kültürler geliyor, karşılaşıyor, bazen de biri diğerinin yerini alıyor. İşte bu da bizi tarihin en büyük gizemlerinden birine getiriyor. on beşinci yüzyılda Vikinglere ne oldu da buharlaşıp uçtular? Evet, işte bu soru tarihçileri yıllardır meşgul ediyor. Yüzlerce yıl boyunca orada yaşayan, çiftlikler kuran, gelişen bir topluluğa ne oldu? Nereye gittiler? Neden aniden, iz bırakmadan yok oldular? Tek bir katil yok, bir sürü şüpheli var ve muhtemelen hepsi bir araya gelip işi bitirdi. Şöyle bir düşünelim. İklim aniden deli gibi soğuyor, küçük buzul çağı başlıyor ve tarım yapmak neredeyse imkansız hale geliyor. E bir de kendilerinden çok daha usta avcılar olan Thule halkıyla rekabet kızışıyor, yetmezmiş gibi Avrupa ile olan can damarları yani ticaret hatları kesiliyor, en önemli ihraç ürünleri olan mors dişinin de değeri düşünce, kısacası Vikinglerin dünyası her cepheden aynı anda çöküyor. Tam bir kusursuz fırtına senaryosu yani.
Vikingler gitmiş olabilir, tamam. Ama Grönland'ın hikayesi burada bitmiyor. Aksine daha da ilginçleşiyor. Şimdi günümüze gelelim ve başka bir büyük yanılgıyı masaya yatıralım. Grönland'ın sadece Danimarka'ya ait buzlu bir toprak parçası olduğu fikri. Gerçek bundan çok daha karmaşık ve adanın o gururlu, kendine has siyasi kimliğiyle çok yakından ilgili. Şu grafiğe bir baksanıza, neredeyse tek bir renk hakim değil mi? Çünkü nüfusun neredeyse yüzde doksanı Grönland'ı İnuit. Bu basit bir istatistik değil, bu adanın ruhunu gösteriyor. İşte bu ezici yerli çoğunluk, Grönland'ın kendi geleceğini çizme arzusunun tam da merkezinde yer alıyor. Peki bu arzu nasıl gerçeğe dönüştü? Özerkliğe giden yol aslında iki dev adımla kat edildi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir yerel yönetim hakkı kazandılar. Bu önemliydi ama direksiyon hala büyük ölçüde Danimarka'nın elindeydi. Asıl devrim, asıl büyük kırılma iki bin dokuzda geldi. Öz yönetim yasasıyla sadece daha fazla yetki almadılar, bu yasa Grönland halkını resmen ayrı bir halk olarak tanıdı ve onlara geleceğin anahtarını, yani adanın zengin doğal kaynaklarının kontrolünü verdi. İşte bu oyunu tamamen değiştiren andı. Peki siyasi olarak özerk olmak, ekonomik olarak da bağımsız olmak anlamına geliyor mu? Hmm, işte Grönland'ın günümüzdeki en büyük ikilemi tam da bu soruda yatıyor. Gelin şimdi bu Arktik ekonomisinin biraz rakamlarına, biraz da kırılganlıklarına bakalım. İşte size tek bir rakamla Grönland'ın ekonomik ikileminin özeti dört nokta üç milyar Danimarka kronu. Bu ne mi? Bu, Danimarka'nın her yıl Grönland'a yaptığı blok yardım. Ve bu öyle sıradan bir para değil, ülkedeki tüm kamu harcamalarının neredeyse üçte birine denk geliyor. Yani kağıt üzerinde ne kadar özerk olurlarsa olsunlar, ekonomik olarak göbek bağları hala Kopenhag'a sıkı sıkıya bağlı. Ekonomik bağımlılığın bir de diğer yüzü var. Bakın şu grafiğe. Ülkenin ihracatının, yani dışarıya sattığı şeylerin yüzde doksanından fazlası ne? Balıkçılık. Sadece balıkçılık. Bu bir yandan müthiş bir güç, evet, ama aynı zamanda devasa bir risk. Düşünsenize tüm yumurtaları tek bir sepete koymuşsunuz. Ya balık stokları azalırsa, ya fiyatlar aniden çökerse ne olacak? Peki bu kırılganlıktan çıkış yolu ne? Cevap aslında tam da ayaklarının altında olabilir. Buzulların altındaki o devasa maden, petrol ve gaz yatakları. Milyarlarca, belki de trilyonlarca dolarlık bir servetten bahsediyoruz. Ama işte burada Grönland, iki bin yirmi birde tüm dünyayı şaşırtan bir karar aldı. Tüm yeni petrol ve gaz aramalarını durdurdular. Neden mi? Kendi deyimleriyle ödenecek çevresel bedel çok yüksek. Bu, para ve gezegen arasında, ekonomik bağımsızlık ve ekolojik sorumluluk arasında verilen çağımızın en zorlu kararlarından biri.
Ve şimdi hikayenin doruk noktasına geliyoruz. Bütün bu iç meselelerden Grönlanda'nın neden bir anda tüm dünyanın gözünü diktiği en önemli jeopolitik satranç tahtalarından birine dönüştüğünü konuşacağız. Peki neden şimdi? Neden Grönland birdenbire bu kadar değerli oldu? Cevap aslında üç şeyde saklı. Konum, iklim ve kaynaklar. Birincisi, Avrupa ile Amerika arasında mükemmel bir askeri konumda. İkincisi, eriyen buzullar yepyeni çok daha kısa ticaret yolları açıyor. Ve üçüncüsü, o buzulların altında teknoloji için hayati olan nadir toprak elementleri ve madenler yatıyor. İşte bu üçlü, Grönland'ı sessiz sakin bir Arktik adası olmaktan çıkarıp küresel bir arenaya dönüştürdü. İşlerin ne kadar ciddiye bindiğini anlamak için Danimarka Dışişleri Bakanı'nın şu sözlerine bir bakın. Herkesin toprak bütünlüğümüze saygı göstermesi konusunda ısrarcıyız diyor. Buraya kadar normal ama asıl bomba cümlenin sonunda. Buna Amerika Birleşik Devletleri de dahil. Durun bir dakika. Bir NATO müttefiki bir diğer NATO müttefikini açıkça uyarıyor. Bu diplomaside pek sık göreceğiniz bir şey değil. Peki ne oldu da bu iki müttefik karşı karşıya geldi?
Cevap, bu analizi yaparken kullandığımız kaynaklarda yer alan gerçekten şok edici bir iddiada gizli olabilir. Kaynakların analizine göre iki bin yirmi beş yılından itibaren Amerika Birleşik Devletleri Grönland üzerinde bir nevi hibrit savaş yürütüyor. Yani bu sadece askeri değil, aynı zamanda ekonomik ve politik baskıyı da içeren çok yönlü bir strateji. Altını çizerek söylüyorum, bu bizim değil, kaynakların ortaya koyduğu bir analiz. Ama eğer bu analiz doğruysa iki yakın müttefik arasında daha önce hiç görülmemiş bir çatışmadan bahsediyoruz demektir.
Ve işte bu gerilimin belki de en somut kanıtı. Danimarka Savunma İstihbarat Servisi her yıl bir ulusal tehdit değerlendirmesi yayınlar. Listede kimler olur dersiniz? Genellikle Rusya, Çin, bildiğimiz isimler. Ama iki bin yirmi beş raporunda bu iki ismin yanına tarihte ilk kez olarak bir müttefikin adı ekleniyor: Amerika Birleşik Devletleri. Bu artık sadece diplomatik bir atışma falan değil. Bu, Kuzey Atlantik'teki tüm güvenlik dengelerinin temelden sarsıldığı anlamına geliyor. Yani sonuç olarak Grönland tam bir yol ayrımında. Bir tarafta tam bağımsızlık hayali, diğer taraftaysa süper güçlerin yeni oyun alanı olma tehlikesi var. Peki bu devasa ada ne yapacak? Kendi kaderini mi çizecek yoksa eriyen buzullar ve artan gerilimler arasında küresel bir piyon mu olacak? İşte bu sorunun cevabı sadece orada yaşayan yaklaşık elli yedi bin kişinin değil, belki de yirmi birinci yüzyılın küresel güç dengelerinin geleceğini şekillendirecek.